Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet, yine. Aa, bilekliğimi takmamışım. Neyse, unutmuşum. Bugün sizlerle birlikte kardeşim Elif'le bugün Tiki videosunda Tiki.
Merhaba.
<laughs> Mucize Uğur Böceği'ndeki Tiki kıvamisini çizdiği videoda bahsetmiştim ne yapacağımızı. Az önce saygı duruşunda ve İstiklal Marşı'ndaydık. Hemen bitti. Hemen koşa koşa girip videoya oturduk. Video uzun olmasın diye ben çizdim bunları. Elif de boyadı.
Arkadaşlar bu arada biz aslında bunu saat 4'te yapacaktık.
Evet. Sonra yemek yedik.
Araya yemek girdi.
Sonra dedik ki hadi çizelim dedik. Benim de şarjım azdı. Bir de Tiki videosunun yüklenmesini bekliyorduk ki hafıza olsun. Onu bekledik. Sonra dedik hadi çizelim. Şey olmasın dedik. Video çok şey olmasın. Ben çizdim, Elif boyadı arkadaşlar. <laughs> Ya ama çok mu kolay bunu çizmek? Bir de bu yırtıldığı için hemen kestik bunu.
Ama onu yapacağız.
Bu Kral Şakir. Ya çok mu zor ya? Ay çok zor diyorum. Çok mu kolay çizmek? Yani zormuş. Ben de onu gördüm.
Ben bunu alacağım.
Kral Şakir. Jack. Jack yok değil mi?
Jack. Çok iyi.
Böyle. Bu arada şu iki kalemleri de kullandık. Şu sarıyı kullandık, simliği. Şunun şu şeyini, bıyık mı?
Parı gözlerde de siyah kullandık.
Çizmek için. Evet, burada ağzını bir düzelteyim.
Ağzını düzelt.
Şöyle.
Arkadaşlar bizim yani şeyimiz kaybolduğu için siyah boyalı şeyi geçelim.
Neyimiz? Neyi? Ha, keçelimiz kaybolduğundan. Evet.
Bu renkleri kullanıyorum.
Gayet güzel oldu. Darwin. Yani biraz farklı bir Darwin oldu. Ama bence iyi yani. Çizdik yani. Biz çizdik. İlk kez çizdim. Yok, ilk kez mi Darwin çizdim?
İki. Bir kere hikaye yazmıştık ya.
Bunların bu arada kuruması lazım. Aynen. Böyle bir de Darwin. Burada da yine şu siyahlarla yapmış olduğum.
En güzelleri.
Elif, ben siyahları ben boyadım. Elif zaten diğerlerini yaptı ve ben çizdim. Böyle bu Bubbles, Bubbles, Blossom,
En güzel bence Buttercup oldu.
Buttercup. Bu arada bu abimle olacak. <laughs> Bu biraz erkek gibi ama kız.
Mavi. Zaten hepsini abimle oynamak için yaptık doğrusu.
Bu benim. Bu Elif'in bu arada 3 kardeş olduğumuz için 3 tane karakter seçtik. Bunlar zaten 3 kardeş. Bu <laughs> ya abim Elif kese en güzelini alacak.
Ben Jack alacağım zaten.
Elif en güzelini alıyor arkadaşlar. Böyle bir şımarıklığı var.
<laughs>
Biri benim, biri abim. <laughs>
Ama ben Darwin'i sevdim.
Ben de Darwin sevdim. Bunlar da uzun falan.
Evet.
Neyse, boyu için bir şey bir şey bir şey.
Havai fişekler patlatıyor. Havai fişek.
Havai fişekler. Hemen geçelim.
Fişek.
2 dakika, hatta şu anda olacak 3 dakika hemen. Nasıl yapılır? Geç. Ve Elif burada ışığı açmamışız. Bunu ayarlıyor.
Arkadaşlar bir değişiklik oldu mu şu an?
Elif dur, kamerayı şey yapmamışsın ki. Evet arkadaşlar, işimizi böyle yaptık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Şunu ikiye katlayayım mı ben? İkiye katlayayım mı?
İlk kes böyle.
Şöyle yapsak mı?
Şöyle.
Şöyle.
Aynen.
Ama iki tane çıkacak.
Şöyle kes. Aynen çıksın. Şöyle.
Ama iki tane çıkacak. Üç tane yapmamız lazım. Bir tane de şöyle katlayalım.
Abla bir şey diyeceğim de.
Ha. Bu arada arkadaşlar bizim yapıştırıcımız kurumuş. Biz böyle bir teknik geliştirdik. Yapıştırıcıyı sıcak suya koyduk.
Ama az önce şey yapmıştık.
Az önce de annemin fikriydi bu.
Çaydanlık.
Çayın kapağını böyle ters çevirip bunu üstüne koymuştuk. Yani çayı kaynatırken, suyunu kaynatırken öyle yapmıştık.
Şu kadar şey yani.
Olmuştu ama biraz video geç yaptığımızdan resimleri çizme durumundan kurudu. O yüzden bize sıcak suya koyduk. Umarım olmuştur. Şimdi ne yapıyorduk unuttum gene.
Hemen şuradan koyalım.
He tamam. Şimdi hatırladım. Şimdi bunu ben şöyle keseyim.
Arkadaşlar <laughs> ablam aslında bunları daha çok büyük tutması gerekiyordu. Ama unuttu ablam, o yüzden böyle kesti. O yüzden onu şimdi ayarlayacağız.
Tamam kurban.
<laughs> Kurban.
<laughs> Kurban.
Ablama az önce diyorum sen yap kurban.
<laughs> Ben de tamam kurban. <laughs> Kurban yani ne oluyor kurban? Kardeş mi?
Yavru.
Hayır, o kurban değil.
<laughs>
Ben burada bunu kesiyorum. O kurban değil. Hani öyle hani sevdikleri kişiye kurban derler ya eskiden. O.
Dırlar.
Derler. Derler ya arkadaşlar, derler ya. <laughs> Derler. Konuşmaya. Hadi hadi. Şimdi size yapın şimdi. Arkadaşlar biz göz kararı bu kadar. Şöyle yapayım.
Bu arada iki tane oyun yapacağız.
Evet. 3 tane toplam şundan var. Şunu bunu boylar işlemiş. Şimdi bunları
Şöyle kesiyorum ben.
Evet şöyle kesiyor.
Ben birazcık daha kısaltacağım.
Tamam kurban. Kurban.
Kurban. Ben bunu yapıştırmaya başlayayım mı?
Dur dur. Dur bir arkadaşlar anlatacağız ilk önce.
Şöyle. Ha bir dakika.
Şu kartları hazırlayalım.
Şöyle yapacağız.
Size hemen anlatmaya başlayacağız. Ay nasıl bir ses çıktı. Evet arkadaşlar, ne kadar boyut isterseniz şöyle. Bunlardan biz 3 kişi olduğumuz için 3 tane yapıyoruz ilk önce.
Su damlamış ya Şakir'e.
Şimdi şunu yapıyoruz.
<laughs>
Bakın. Şurayı
Tatlı.
katladım. Burayı. Ortası boş kalıyor değil mi?
<laughs> Yani arkadaşlar.
Nasıl? Evet arkadaşlar böyle katladık.
Ben burada cetvel alayım.
Üstüne bunu şöyle
Abla.
Katlıyoruz. Şimdi diğerlerini de göstereceğim.
Ben cetvel bulmak için...
Katladık. Gördünüz. Bunu da yapıyorum. İlk önce şurayı şöyle katlıyorum.
Cetveller nereye kayboldu ya?
Aynen böyle. Şimdi bunu alıyorum. Şuraya.
Arkadaşlar bu arada buna geçecek şekilde.
Eşit şekilde. Bunu da şöyle
Bizimkisi bence bayağı bir uzun olacak.
katladım. Yapıyorum. Bunu şuradan katlıyorum. Böyle göz kararı bir şekilde.
Bir dakika.
Alıyorum. Buraya.
Ablacığım bir şey diyeceğim de bu buradan <laughs> geçmiyor. Birazcık daha şöyle büyütsek geçer.
Tamam.
Böyle. Arkadaşlar böyle yapacağız.
Aynen öyle olacak. Aynen böyle hazırladık. 3 tane getirelim. Bunu keseceğiz yalnız. 3 tane olacak şekilde. Getir onu da. Görsünler.
Bu arada.
Arkadaşlar ben 2 A4 kağıdını, siz bir tanesini yapsanız daha iyi olur. Böyle 3'e katladık.
Ve keseceğiz.
Şöyle. Ay burası niye böyle olmuş?
Sakin. <laughs>
Şimdi şöyle kesiyoruz Elif.
Evet ve keselim.
Şimdi bunları şöyle kesip geliyoruz.
Geliyoruz.
Şu bölgelerine.
Bir de yapıştıralım mı?
Bir kesişini bir gösterelim.
Kamerada yapıştır. Tamam. Sen
Katladığımız bölgelerden kesiyoruz.
çizgilere doğru kesiyoruz.
Bakın katlanmış bölgeler zaten gözüküyor.
Hatta size de şu an galiba gözüküyor.
Tamam. Biz kesip gelelim.
Evet. Bunu cetvel yardımıyla da yapabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi bu arada iki tane A4 kağıdını koymuştuk. Şöyle hiç açmadan 1, 2, 3 katlanmış yerlerinden yaptık.
Ben en güzelini yine alacağım. Aç, aç.
Şimdi.
Bu yırtık ama <laughs> ben onu kullanmam şimdiden söyledim.
O birazcık yırtılmış şurası ama sorun yok. Ben kullanırım yani.
Şimdiden söyledim. Onu bence birazcık daha
Yani oyun zaten sonuçta. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Bunları yapıştırıyor muyuz böyle?
böyle. Böyle.
Nasıl sıcak o? Ha, biraz yukarıda kalabilir.
Hem bacaklarını çizeceğiz bu arada.
Şununki mesela şu aldım. Nasıl yapıyoruz?
Böyle.
Bakın şu alt tabanıyla şunun alt tabanı buralar üstte böyle olacak. Değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman hemen bunları yapıştırıp biz böyle gelin. Burada Şakir de, onun adı Şakir, oyunlara hakim.
Demek istiyoruz.
Böyle koy, böyle yapıştırırız. Bakın ayakları uca değiyor ama üstü böyle olabilir.
Ben peçete buldum.
Hemen şimdi o zaman yapışsın ve gelsin.
Peçete
Bu arada arkadaşlar şunu söyleyelim. Şunu şöyle alıyorsunuz, açın. Böyle. Bakın. Bizimkisi biraz daha küçük geldi. Bu nedenle buradan böyle katlıyorum. Yani daha çok büyütmüş oluyorsunuz. Böyle olacak.
Çünkü başka bir şansınız kalmıyor.
Hadi yapalım biz.
<laughs> Görevini tamamladık.
Evet arkadaşlar şöyle yapıştırdık. Şöyle bayağı iyi yapıştırdık yalnız. Şimdi şöyle oluyor.
İki katı ne yapalım?
Ne? İki katlı olacaklar.
O zaman şey yapacağız. Bantlarla falan.
Açtım böyle.
Koydum.
Ama sen arkaya yapıştırmadın mı?
Şöyle.
Ben yapıştırdım çok.
Nasıl, buraya mı yapıştıracağız bunu?
Aa.
Nasıl?
Dur.
Yapıştırdım işte ben. <laughs> Ha, yıktın. Ama ikiye ayrıldı. Merak etmeyin.
Bak şöyle yapıştıracaktım.
Nasıl?
Şöyle şuraya böyle yapıştıracağım.
Ha tamam. Arkadaşlar şunla şu tarafı da böyle birbirine yapıştırıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da böyle yapıştırdık. Şimdi bu böyle oluyor. Şöyle içine bir sokarsam. Aynen böyle.
Bu arada ben tam ayarlayamamışım, o yüzden ayarlayacağım.
Böyle olacak. Şimdi buraya numaralar yapacağız. Bunu hemen şöyle çıkartıyorum.
Abla açar mısın?
Çıkmıyorsun. Yani burada dikkatli olmamız lazım. Çünkü bu ne? Kağıt.
Bu ne?
Şimdi bunu nasıl çıkartacağım? <laughs> Çok zor çıkıyor. Siz daha gerçek yaparsınız. Ha, çıktı. Şimdi numaraları yazacağız. Arkadaşlar şu anda ezan okunmaya başladı.
Bakın.
Ben şu görmediler ki. Elif ta nerede çalışıyor biliyor musunuz? Hatta dur göstereceğim. Ta burada çalışıyor. Ben ta burada çalışıyorum. Arkadaşlar ezan okunulan hemen biz şuraya yazıları yazacağız. Zaten göreceksiniz. Yazıp gelelim. Hem ezan okunuyor şu anda. O yüzden video çok, yani video çekemem. Ezana saygılı olmak lazım. Arkadaşlar oradan kalktık. Buraya geldik. Ve böyle Elif seninkine de bakayım. Elime aldım orada kamerayı. Böyle yazdık eşit şekilde.
Yanlarını bu arada ben bantlayacağım.
Şimdi yanlarına bu iki tane olduğu için bunları birbirine bantlayıp geliyoruz. Ah. Benim bandım burada. Elif'in bandı.
Burada.
Nerede? Elif'in bandı orada. Biraz odamızda görmüş oldunuz.
Arkadaşlar benimkisi şu. Abimkisi şöyle yaptık.
Benimki de bu yırtık olan.
<laughs> Yırtıldı. Hep ben güzellerini alıyorum. Benimkisi de şöyle. Ben ablam böyle yaptı. Dedim o yapmadı. Onun kararı.
Ne yapmadım ben?
Hepsi eşit. Böyle renkli. Benimkisi gibi.
Ama ben şu siyahlarla yaptım.
Onun kararı. Evet.
Evet arkadaşlar şu anda Elif ışığımızı ayarlıyor.
Evet, daha çok açmaya çalışıyorum.
Şöyle yaptım. Yaptık. Bu abimin. Birazdan bunları abime de göstereceğim. Elif'in müthiş oldu. Ve benim. Burada bunları şöyle yanlarına koyup yazdım. Aynı derecedeler. Şuraya kupalar çizdik. Kazandı. Bir tek abimde yok. Aynen. Bir tek bende şöyle ünlemler var.
Bence çok abla hafıza yok. Bence bacaklarını.
Aynen. Merhabalar, kanala abone olun mu arkadaşlar? Dublajcılıkta kötüyüm biraz aynen. Merhabalar arkadaşlar. Abone olun mu kanalıma? <laughs> Evet kötüyüm, onu söylemiştim. Bu ışık hala yapamadım. Dur belki sizi görünce olur.
Hafıza boşuna gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şunu yapıyoruz. Size de göstereyim şuradan ayaklarını şimdi devam ettiriyorum.
Ayaklarını çizeceğiz.
Şöyle.
Cetvel ama bulamadık ya.
Şöyle.
Onun yerine <laughs> bunu kullanabiliriz. Şunu ucunu.
Şunu bayağı şey yapalım.
Olur mu? Şunun ucunu.
Cetvele ihtiyaç yok ki. Böyle arkadaşlar ayağının devamını yaptım.
Uzatmak.
Şimdi bir tık kaldırıyorum, uzatıyorum.
Hepsini böyle yapıyoruz.
Bir tık kaldırıyorum.
Ama çok ince oldu. Allah. Magnetleri arkadaşlar düşürüyorum.
Tamam Elif artık fresh.
Magneti düşürdüm.
Aynen bu şekilde yapıp gel.
Evet arkadaşlar.
Durdu. Olmadı. Biraz kaydırdım.
Ablamın olmadı.
Arkadaşlar bu arada bunları da boyayacağız, onu da söyleyelim.
Bu renge boyayacağız.
Silgiler burada.
Ve deleceğiz.
Evet arkadaşlar. Şöyle oldu. Oyunun için zaten birazdan göstereceğiz. Şu anda boşuna hafızam.
Ama bizde şu an şey yok.
Hayır boşuna değil. Hafızam gidiyor. Olsun. Bakın bu bayağı iyi gidiyor.
Ben bu arada Darwin ayaklarını. Efendim anne.
Ve ben yine Elif'e
Annem içeride.
çiziyorum.
Efendim.
Yine Elif'e çiziyorum. Arkadaşlar Elif mi çiziyor ben mi çiziyorum belli değil yahu.
Evet arkadaşlar, ben size buradan hoşça kalın diyorum ama ablam sizle devam edecek. Benim bir işim var, ona gideceğim. Çünkü daha dizimiz başlayacak.
Vay bunu. Evet arkadaşlar çok önemli bir dizi.
Evet.
Dünyanın en önemli dizisi başlayacak biraz sonra. Hemen onu izlemek kaça kaça gideceğiz.
Onun için. Benim şu an işim olduğu için hoşça kalın.
Ama ben sizinleyim. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Aa gelmişim.
Bay bay.
Kazandım. Hadi görüşürüz.
Bitince gösterirsin.
Hadi görüşürüz kardeş.
Kardeş. <laughs>
Keçeli kurban.
Hadi bay bay kurban.
Hadi görüşürüz kardeş. İyice delirdik. Kafa gitti bizde. Evet arkadaşlar artık veda bölümüne geldik. Şimdi size oyunun nasıl olduğunu anlatıp veda edeceğim artık. Şimdi şunları koyuyoruz. En alta getiriyoruz. Aynen böyle. Şimdi Kral Şakir'i de getiriyorum. Aynen böyle oldu arkadaşlar. Şimdi oyun şöyle zar atıyorsunuz ya da farklı bir şey de yapabilirsiniz. Şu anda biz zar hazırlamadık. Atıyoruz. 2 çıktı. Mesela ben attım. Bu benim, bu başkasının diyelim.
Allah, dizi başlamış. Ama daha ilk başlamış.
İyi. Şimdi bu Elif'in diyelim, bu benim diyelim. Attım 2 çıktı. 2 basamak gidiyorum.
Ama şu an bizde zar yok.
1'den 2'ye geldim. Böyle. Attım 5 çıktı. 5'e kadar çıktım. Aynen böyle oyun ilerliyor. İlk Şu kupaya kadar 15'e kadar gelen kazanıyor. Böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Benim Darwin'im daha hazır değil.
Bunların videosunu da hemen yarın çekeceğiz. Onu da izleyin.
Yarın sabah çekmeyi düşünüyoruz.
İlkine Darwin'i.
Daha da yapmamışsın.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Tamam.
Sizleri çok seviyorum. Ben kaça kaça diziye gidiyorum. Görüşürüz.
Bye bye.